Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Meteoroloji tarafından yapılan açıklamalarda yurdumuzun bazı bölümlerine şiddetli yağış ve yıldırım uyarısı gelmiş durumda yapılan açıklamalarda. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan değerlendirmelerde Trakya, İç Ege ile Akdeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu, Batı ve Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun kuzeyi ile Muğla, Bilecik, Antalya, Adana, Hatay, Çorum çevrelerinin yerel, sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği, yer yer ise kuvvetli yağışlı olacağından dolayı bu bölgelerde, bu illerde ani sel ve su baskınlarına karşı tedbirli olunmalıdır açıklaması gelmiş durumda. Özellikle bazı illerden bahsedilerek bu illerimizde ise yıldırım olaylarına karşı vatandaşlara uyarı geldi. Bu illerimiz ise Adana, Ankara, Burdur, Isparta, Muğla, Aksaray, Osmaniye, Afyonkarahisar, Aydın, Denizli, Konya, Niğde ve Kırıkkale. Bu illerimizde yıldırım ve şiddetli dolu yağışlarına karşı vatandaşlara uyarı geldi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından son değerlendirmelere göre sıcaklıklarda önemli bir değişiklik olmayacağı, ülke genelinin mevsim normalleri civarında seyredeceği dile getirildi. Rüzgarın genellikle kuzey ve batılı yönlerden hafif, yer yer orta kuvvette, Akdeniz kıyıları ile Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun güneyli yönlerden orta kuvvette yer yer şiddetli esmesinden dolayı Akdeniz kıyıları ile Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun güneyli yönlerden dolayı kuvvetli rüzgardan dolayı bu bölgelere ağaç devrilmesi, baca gazı zehirlenmesi, çatı uçması gibi çatı uçması gibi olaylara karşı vatandaşların tedbirli olması gereklidir açıklaması gelmiş durumda meteoroloji tarafından yapılan son değerlendirmelere göre. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.